Evet, bu antikacı. Bu eski paralar kızım.
Var.
Evet.
Ben hatırlıyorum onları.
Dokunabiliyor muyum?
Şu motor ne kadar? yedi yüz elli. Kızım bir önden çekil. Beren bir çekil kızım, şöyle bir çekeyim hepsini. Beren Hazretleri. Siz restorasyon yapıyor musunuz yoksa direkt satıyorsunuz?
Kılıca bak.
Direkt alıp satıyorsunuz. Ha.
Aa, takılar çekmiş.
Bundan al baba.
Baba şu arabadan alsa.
Zürafa. Hangisi kızım?
Şu çok güzel.
İşte eski zaten eskitme mi? Zaten eski mi? Tamam.
Bak terazi.
Bana bak. Baba su içeri.
Tamam bırak kızım hadi.
Selme.
Bırak gel.
İçine de girelim. Abla pıçı pıçı pıçı.
Tamam, oradan çek, fotoğraf çekeyim. Bakın buraya çocuklar. Tamam.